Popüler, yüksek tempolu aksiyon, roguelike oyunları ile rekabet etmek kolay değil.
To witches in a distant land controlled by one of the witches.
Salem cadı mahkemeleri gibi sık sık tekrarlanan tarihi bir senaryoyu ilginç bir dünya konseptine dönüştürmek de bir o kadar zor.
Only witches brave makes of witch after a long and arduous journey, more witch.
Bu yüzden The Astronaut gibi küçük bir geliştirici ekibinin bu iki zorluğun da üstesinden gelen bir oyun üzerinde çalıştığını duyduğumda kendi gözlerimle görmem gerekti. Peki Witchfire rakiplerine kıyasla nasıl bir oyun? Dünyası keşfetmeye değecek kadar ilgi çekici mi? Dövüşler oyuncuları kendine bağlayacak kadar içgüdüsel ve tatmin edici mi? Oynanış sonsuz döngüleri daha fazlasına giden basamaklara dönüştürecek kadar ilgi çekici mi? Tüm bunları ve çok daha fazlasını bu incelemede ele alacağım. Hadi başlayalım. Witchfire, roguelike ve Extraction Shooter unsurlarına sahip kıyametvari bir F P S aksiyon R P G'sidir. Bu oyun muhteşem görseller, muhteşem aksiyon ve oyuncunun karakterini özelleştirmek için kapsamlı bir yükseltme ve yetenek sistemi sunuyor. Zorluk seviyesi ve tekrarlayan döngüsü bazı oyuncuları rahatsız etse de Witchfire, aksiyon R P G türünün hayranlarına sunabileceği çok şey olan etkileyici ve yeterince değer görmeyen bir oyun. Hikaye ve konsept. Kilisenin avcısı cadı avına çıktığında. Oyunun tam sürümü için kesin bir tarih verilmiyor ancak oyunun başlangıcına kadar geçen ortamlara ve olaylara bakılırsa en iyi ihtimalle Witchfire, Haçlı Seferleri ile Salem cadı mahkemeleri arasında bir noktada geçiyor. Bu alternatif tarihte büyü çok güçlü ve çok tehlikeli bir gerçeklik. Gotik tarzda ve açıklanamayan bazı yollarla özellikle bazı cadılar yıkıcı, neredeyse tanrısal bir güce ulaşmış. Yaşam ve ölüm üzerinde güç sahibi olan bu cadılar dünyanın büyük bir kısmını yerle bir ederek insanlığı yok olmanın veya kötü niyetli ve öfkeli varlıkların tam köleliğinin eşiğine getirmiştir. Cadılara karşı koymaya hala istekli olan tek güç olan kilise büyük bir çaresizlikle bizi bu canavarları avlamaya çağırıyor. Misyonumuz karanlık, onu ele geçirmeden önce gücümüzü iyilik için kullanabileceğimizi umarak bir felaket cadısının aradığı bir eseri bulmak. Biz bir avcıyız. Büyülü ve belki de şeytani güçlerle güçlendirilmiş bir cadı avcısıyız. Fiziksel olarak savaşta yenildiğimiz takdirde yeniden şekillenebilen yarı ölümsüz bir bedene sahip ortalama bir insanın çok üzerindeyiz. Cadıyı her türlü yolla yenme yetkisi bize verilse de sadece kilisenin ilahi silah cephaneliğine tam erişime sahip olmakla kalmıyor, aynı zamanda güçlü büyüler ve mistik eserler de kullanabiliyoruz. Avcıların asıl gizemi gümüş maskelerinin ardında gizli. Köleleştirilmiş cadılar tarafından dövülen bu maskelerin korkunç bir çehreyi gizlemek, papalık otoritesinin bir nişanesi olarak mı kullanmak, avcının gerçek şeytani gücünü dinginlemek veya daha karanlık bir amaca mı hizmet etmek için yapıldığını kimse bilmiyor. Söylemeye gerek yok. Oyuncular olarak avcılar ve kökenleri hakkında hala bilmediğimiz çok şey var. Witchfire açılış kısmı dışında hiçbir şekilde hikaye ağırlıklı bir oyun değil.
İlk başta merkezde birkaç not yer alacak, yine de oyuncular çok geçmeden tüm hikaye unsurlarını yalnızca çevresel hikaye anlatımı veya çeşitli silah ve eşyaların açıklamaları aracılığıyla bulacaklar. Bu, Witchfire hikayesinin tatmin edici olmadığı anlamına gelmiyor. Ancak oyunun karanlık fantezi dünyasının derinliklerini keşfetmek isteyen oyuncuların çevrelerine ve karşılaştıkları yeni eşyalara özellikle dikkat etmeleri gerekecek. Dünya kurgusu oldukça sürükleyici ancak şimdilik olağanüstü derecede kapsamlı değil. Grafikler. Cadının hizmetkarlarına karşı verdiğimiz mücadeleler gergin ve acımasız ancak bu kesinlikle kasvetli, çamurlu koridorlarda savaşmak zorunda kalacağımız anlamına gelmiyor. Witchfire içinde planlanan haritalardan her biri kendine özgü tematik ve hikaye öğeleriyle göz alıcı ve keyifli bir şekilde benzersiz. Bizi an be an oyuna kitleyen bir oyun bulmak her zaman güzeldir. Ama burada keşke her şey yavaşlasa da muhteşem manzaranın tadını çıkarmak için birkaç dakika daha vakit ayırabilsek diye düşündüm. Cadı varlığımızı fark ettiğinde hava ve günün saati değişecek. Yağmur ve fırtınalar yaklaşacak. Kıvrımlı ışık hüzmeleri unutulmuş silahlardan yansıyacak. Kızıl sahil şeridini kirletecek. Yemyeşil yosunlar yıkık kale kalıntılarına yapışacak ve tehditkar gölgeler unutulmuş mahzenlerin karanlık koridorlarında dolaşacak. Witchfire'da nereye baksanız göreceğiniz bir şey var. İster biraz çevresel hikaye anlatımı, ister gizli bir geçit veya saklı bir hazine, isterse cadının karanlık büyüsüyle çarpıtılmış güzel bir manzara olsun. Birçok farklı detay oyunun haritalarına yerleştirilmiş. Geliştiriciler oyunun birçok düşman türü konusunda kesinlikle tembellik etmemişler. Parıldayan zırhlı sırıtan iskeletlerden havada süzülen şişkin iblislere ve intikamcı ölü ordularına kadar hepsi keşif gezimize son vermek için bekliyor. Bu oyun bana Expedition otuz üçü anımsatmıyor da değil tabii ki. Orada da seferler vardı, burada da seferler var. Düşmanlarımızın gizli bir iki sürprizi her zaman var gibi görünüyor. Ancak düşmanların hepsi mükemmel görünse ve ustaca animasyonlara sahip olsa da modeller arasında çeşitlilik eksikliği var. Düşmanların çoğu farklı kıyafet ve silahlara sahip bir iskelet veya zombi varyasyonu. Dahası el bombacıları ve tabancacılar gibi benzer türdeki düşmanlar genellikle aynı özelliklere sahip. Silah modelleri ve görsel efektlere gelince bu oyundaki detay seviyesi beni tamamen büyüledi desem yanılmış olmam. Witchfire'ın çok sayıdaki silahının her biri kendine özgü görsel stile ve özel yeteneğe gözle görülür şekilde tepki veren benzersiz unsurlara sahip. Örneğin Hypnosis ateş ederken parlayan sihirli bir prizmaya sahip bir tüfek. Aynı zamanda Hançer kritik vuruşlarla güçlendirildiğinde parlayan fişekler taşıyan bir el topu. Bu muhteşem detayları ateş, don, Bu muhteşem detayları ateş, don ve şimşek büyülerinin etkileyici görsel efektleriyle birleştirmek savaş alanını çılgın bir silah ateşi ve destansı bir büyü gösterisine dönüştürüyor. Her şeyin içinde kaybolmak kolay ancak bu kurşun cehennemine kendi büyücülük gösterilerimiz ve akıllı silahlarımızla hükmetmek son derece tatmin edici. Ses ve atmosfer.
Bu oyunun genel atmosferini başka bir popüler oyunla ilişkilendirmemiz gerekseydi Warhammer Fantasy'nin en iyi genel karşılaşma olduğunu söylerdim. Warhammer oyuncuların devasa katedraller, deri trenç kotlu engizisyoncular ve iğrenç büyülerle dolu karanlık zindanlar hayal etmesini sağlar. Cadı Ateşi'nin havası bu tür büyülerle doludur. Bu yüzden keşif sırasında bizi saran hava büyük bir yıkım ve sürekli tehlikenin yanı sıra bu tehlikeli güçlerin güzelliğine karşı sessiz bir hayranlık da içerir. Oyunun müzikleri karanlık korolar ve uğursuz tezahüratların sinematik orkestra parçalarına veya destansı savaş müziklerine eşlik ettiği bir şaheseri barındırıyor gibi. Duyduğumuz en yaratıcı örnek olması da Witchfire'ın müziği, klasik bir karanlık fantazi ve tüm o vahşi koşuşturma ve silah atışlarına güzel bir fiyonk gibi uyuyor. Her haritanın hem savaş içinde hem de dışında kendine özgü bir teması ve müziği var. Ayrıca bazı bölüm sonu canavarları ve etkinlikler kendilerine özgü tema müziklerine sahip olacağı söyleniyor. Bu oyunun müziklerinden hiç bıkmadım ve müzik ile arka plan ambiyansı hiçbir garip döngü veya takılma olmadan kusursuz bir şekilde harmanlanmış. Etkileyici ses efektleri paleti dövüşlere heyecan verici ve keşifleri ilgi çekici kılıyor. Bulmacalar ve hazineler büyülü güçlerle uğuldayacak, tehlikeli ama görünmez cadı totemleri kemikleriyle şıngırdayacak ve sayısız düşman ağır zırhlarıyla takırtılar çıkaracak. Oyunun keyfi daha burada bile ilgi çekici. Tüm bunların yanı sıra her büyü ve silahın kendine özgü sesleri de hesaba katıldığında bu oyundaki işitsel efektler onu daha da bağımlı yapıcı hale getiren en üst düzey kaliteye çıkabileceğini şimdiden beyan ediyor gibi. Oyun oynayışı. Roguelike unsuru cadının topraklarına yapılan her keşif gezisinin ayrı bir sefer olduğu anlamına gelir. Oyuncular bir sefere başladıklarında oyunun hangi haritasını keşfedeceklerini ve genellikle ganimet toplamak veya belirli bir görevi tamamlamak amacıyla yola çıkaracaklarını seçerler. Bir keşif gezisinde bulunan ganimetleri saklamanın tek yolu bir portaldan kaçmaktır ve bir avcı savaşta ölürse seviye atlamak için kullanılan tüm uçucu cadı ateşinin yanı sıra topladığı hazineleri ve anahtarlar gibi özel eşyaları ölüm yerine bırakır. Bu zenginlikler oyuncu ikinci kez ölmeden önce kalıntılarına ulaşırsa kurtarılabilir. Oyunun F P S unsurlarına geçersek Witchfire'deki oynanış büyük bir kısmı çılgın bir nişancı dövüşüne odaklanıyor. Player'lar farklı cephane türlerini kullanan iki silah ve bir şeytani silahla donanabiliyor. Bu cephaneleri cephane sandıklarından ve haritadaki düşmanlardan toplayabilirler. Player bir keşif gezisinde alt ettiği her düşman grubuyla birlikte Arcanum nesnelerini emerek koşu boyunca etkili güçlendirmeler kazanarak giderek güçlenecekler. Bunlar çok çeşitli etkiler sunan rastgele bonuslar. Arcanum, sağlık ve dayanıklılık artışı gibi temel iyileştirmelerden, büyülerden çıkan yıldırım sayısını arttırmak gibi daha spesifik güçlendirmelere kadar çeşitlilik gösterebilir. Örneğin ateş büyüleriniz olmadığında size asla ateş hasarı güçlendirmesi sunulmaz. Bu da Arcanum'u faydalı ve değerli kılar. Ancak tüm ganimet güvenli değildir ve cadının geride bıraktığı akıl almaz bulmacalara ve tehlikeli tuzaklara ek olarak oyuncunun toplayabileceği lanetli eşyalar da vardır. Bunlar güvenli bir şekilde geri döndüğümüzde bize altın kazandırır. Ancak cadıyı Varlığımızdan haberdar edebilir. Burası gerçekten önemli. Cadının uyanıklık göstergesi ağır hasar aldığımız, lanetleri tetiklediğimiz veya hata yaptığımız her seferde yavaşça dolar. Tamamen dolarsa cadı kaçışımızı engeller ve ölümcül bir felaket büyüsü yapar. Bu büyü katalizörü bulup yok ederek veya doğrudan yenerek durdurulabilir. Ancak bu lanetten kurtulmak asla kolay olmayacaktır. Oyuncu ganimetleriyle her kaçışında avcıların cadı ateşi harcayarak seviye atlayıp istatistiklerini arttırabilecekleri ıssız bir ada sığınağı olan Hermitorium'a geri döner. Bu istatistiklerde çok fazla çeşitlilik olmasa da bazıları hareket kabiliyeti ve büyü konusunda uzmanlaşmayı veya hayatta kalma şanslarını arttırmak için sağlık ve şanslarını arttırmayı tercih edebilirler. Player ne kadar büyük olursa olsun düşman saldırılarından kaçınmak için savaş alanında sıçrayabilir, atılabilir ve kayabilir. Ancak bu tür hareketler dayanıklılık gerektireceğinden can ve büyü dolum sürelerinize dikkat etmeniz hayati önem taşır. Aksi takdirde büyüleri yanlış kullanabilir ve bu da size zaman kaybettirebilir veya nefesiniz tükendiğinde hücum eden bir düşmandan kaçmakta zorlanmanıza neden olabilir. Tüm düşmanların zayıf noktaları ve zırhlarının yanı sıra tam dayanıklılıkla atılırken ortaya çıkarılıp yok edilebilen ruh mühürleri vardır. Zayıf bir noktaya ateş etmek kritik vuruş yaptırır. Çok daha fazla hasar verir ve ilgili teçhizat veya büyü etkilerini tetikler. Bir düşmanın ruh mührünü yok etmek onları geçici olarak sersemletir ve özellikle yakın dövüş saldırılarına karşı savunmasız bırakır. Evet, yakın dövüş saldırılarımız da var. Ancak kullanıldıktan sonra yeniden şarj olması zaman alacak. Ayrıca son derece farklı etkilere sahip büyülere de erişimimiz var. Yeteneklerimizi ve dövüş tarzımızı kişiselleştirmenin tonlarca yolu var. Yavaş ve istikrarlı bir saldırıyı seviyorsanız kritik etkiler ve bozulma güçleri kesin nişancı tüfekleri ve el toplarıyla iyi uyum sağlar. Yakın dövüşü tercih ediyorsanız ateş efektleri ve pompalı tüfekler düşmanları yakın dövüş saldırılarına karşı savunmasız bırakır. Bu genel olarak nispeten zor bir oyun ve Soul-like oyun hayranları tipik roguelike hayranlarına göre ölüm döngüsüne muhtemelen daha alışkın olacaklardır. Bununla birlikte zorluk giderek artar ve ancak oyuncu yüzleşmeye hazır olduğunda zorlaşır. Gnosis'imiz hem büyü bilgi seviyemizi hem de oyunun zorluğunu belirler. Bir sonraki Gnosis seviyesine ilerlemek için belirli görevlerin tamamlanması gerekecek ancak yeni alanlara ve çok daha tehlikeli tehditlere erişim sağlayacaktır. Açıkçası Witchfire, roguelike oyun döngüsü sayesinde oldukça tekrar oynanabilir bir oyun. Haritaların kendileri önemli ölçüde değişmediği için bazıları tekrarı biraz sıkıcı bulabilir. Ancak tehditler her oyunda değişiyor ve ilerledikçe sürekli olarak yeni düşmanlar, sırlar ve daha birçok şey açılıyor. Ancak bu oyunun en büyük geri dönüş cazibesi şüphesiz ekipman özelleştirmesi olacak. Her silah, büyü ve teçhizatın kendine has bir numarası ve bu etkiler için Masterium adı verilen bir yükseltme sistemi var. Bu sistem oyuncuları söz konusu eşyayı kullanıp ilgili görevleri tamamlamaları karşılığında yeni yeteneklerin kilidini açarak ve eşyanın veya büyünün genel gücünü arttırarak ödüllendirilir. Yeni teçhizatlar üzerinde araştırma yapmak ve denemeler yapmak çok eğlenceli. Ancak bunların herhangi birini yapmak için cadı ateşi ve altın gerekiyor. İkisi de yalnızca keşif gezilerinde bulunabilen nesneler. Sadece haritalar ve düşmanlar değil, aynı zamanda cephaneliğimiz ve yeteneklerimiz de sürekli gelişiyor. Sürükleyici, bağımlılık yapıcı ve inanılmaz derecede benzersiz. Witchfire'ın erken erişim hakkındaki son düşünceler. Witchfire hem oynanış hem de sanatsal stillerin dikkat çekici bir karışımı. Uğursuz karanlık fantastik esintilerden güçlü fantastik dövüş sistemlerine kadar etkileyici bir eser. Witchfire elbette herkese hitap etmeyecek. Zorluğu başlangıçtan itibaren belli oluyor ve aksiyon R P G'lerine aşina olmayan oyuncular için başlamak özellikle zor olabilir. Güçlü bir hikaye arayanlar bu oyunun yarattığı belirsiz ve gizemli ortamdan hayal kırıklığına uğrayabilirler. Bununla birlikte bu oyun acımasız ve heyecan verici bir dövüş sistemiyle bağımlılık yaratan bir döngü sunuyor. Tüm bunlara muhteşem ortamlar ve ekipmanınızı özelleştirmenin sayısız yolunu da eklerseniz tamamdır. Son olarak Doom oyunlarının ve aksiyon tabanlı R P G'lerin hayranları buna bir göz atmamakla kendilerine haksızlık etmiş olurlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir başka oyun incelemesi videosunda görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.